Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaş'tayız. Mantar aramaya devam ediyoruz ama e, Ayaş ormanlarında maalesef e, pek mantar yok. Bugün ayın yirmi beşi, yarın Y K S var, T Y T, A Y T. E, tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Şurada bir mantarımız var ama ne mantar olduğunu bilemedim. Acaba ağaç kökünde olduğundan dolayı e, istiridye mantarı olabilir mi acaba diye merak ediyorum. Şöyle bir bıçağı vuralım. Bismillah. Evet, görüyorsunuz. Tahmin et, tahminimce istiridye mantarı bir koklayalım. Oo, çok güzel kokuyor. Yani mükemmel kokuyor. Mükemmel bir kokusu var. İnşallah istiridye mantarıdır. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Ve sepetimize atıyoruz. Ve gezmeye devam. Evet arkadaşlar. Bu senenin ilk kanlıcası. Harika ya. Şu an yani inanılmaz şaşkınım. E çünkü bulamayacağımı sanıyordum. Yani hiç ümidim yoktu işin gerçeği. Ama şu an bu mantarı bulunca yani gerçekten çok şaşırdım. Haydi bismillah. Şöyle güzelce görüyorsunuz arkadaşlar. Daha yeni çıkmış harika bir kanlıca mantarı. Şöyle temizleyelim üstünü. Yani orman tabakasını orman içinde bırakmaya çalışalım arkadaşlar. Burayı da kapayalım. Belki tekrar çıkar. Bu sene çıkmazsa seneye illaki çıkar. Şöyle sepetimizin içine koyduk. Ee, bir de arkadaşlar mantarlarımızı bu şekilde sepette toplayalım. Yani internette izliyorum mantar videolarını. Yani poşete koyup duruyorsunuz. Ee, yani özellikle kan, kanlıca mantarları poşete girdiği anda arkadaşlar e, maalesef bir anda bozuluyor, yeşeriyor. Sonra bu mantarlar niye yeşerdi diyorsunuz. Ee, sebebi poşete koymanız. Ama böyle hava alan bir kova veya sepete koyarsanız e, mantarınıza hiçbir şey olmaz. Evet, gezintimize devam ediyoruz. Yani bir tane buldum. <laughs> Şu an çok heyecanlandım. Demek ki birkaç tane daha bulabiliriz. Burada bir kabarık var. Acaba mantar mı? Hayır, maalesef havamızı aldık. <laughs> Devam.
Devam ediyoruz. Yani bulduğunuz yerin etrafına bakmayı unutmayın arkadaşlar. Oralarda mutlaka e, mantar olabilir. Olma olasılığı çok yüksek. Şöyle gezmeye devam ediyorum. Kamerayı da kapatmayayım. Belki tekrar bulabilirim. Şöyle bakıyorum. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Sürekli geziyoruz arkadaşlar. <laughs> E, ama mantar yok. Sepetimiz boş kaldı. Yani en azından üç beş tane kanlıca bulsak mükemmel olacak ama artık yeni mi çıkıyor yoksa vakti mi geçiyor? Anlamadım. Çok güzel bir atmosfer var aslında ormanda. Öyle. Şuralardan da gidelim. Bakıyoruz. Maalesef yok. Bu mantarlar nerede yahu? Biraz da başka taraflara gidelim bakalım. Bulabilecek miyiz? Umarım buluruz. Selfie çubuğunu biraz daha uzatayım şöyle. Dırırın dırırın. Videonun başında dediğim gibi yarın T Y T sınavı var. İnşallah öğrencilerimiz tarihten full çekerler. <laughs> İnşallah diğer dersleri de çok iyi yaparlar ama tabii tarih öğretmeni olduğum için T Y T'de beş, A Y T'de en az on net, on beş net istiyorum gençler, bak haberiniz olsun. on beş net yapmayan gelmesin yanıma. <laughs> İnşallah yapacaksınız ya, ben size güveniyorum. ÖSYM soruları bence tarihten yine orta veya kolay seviyede soracak. Bir iki tane de e, A Y T'de zor sorabilir. Ama yaparsınız diye tahmin ediyorum ya gençler. <clears throat> Geziyorum, geziyorum. Hala bir şey yok yahu. Hani bekleyecektim bir ömür boyu. Hani olmayacaktın başkalarının. Sen vefasız çıktın, hayırsız çıktın. Evet. Geçen hafta geldiğimde de bir şey bulamamıştım. Bu hafta yine bir iki tane bir şey yine bulduk. Gençler. Arkadaşlar şimdi de başka bir mantar türü buldum. Ne olduğunu bilmiyorum ama bakayım şöyle. Lepista nuda'ya benziyor sanki. Dibinden alalım. Altı mavidir muhtemelen. Ay, tahmin ettiğim gibi. Şuradan şöyle keselim. Muhtemelen Lepista nuda arkadaşlar. Tabii yine bir bilene soracağız. Evet, şöyle gezmeye bir devam edelim. İşte ormanda pek mantar popülasyonu yok maalesef. Yani yabancı mantar bile yok ya. Çok ilginç. Şurada bir kabarıklık var. Orada da bir şey yokmuş. Şuraları eşeleyelim şöyle. Buralarda da yok. Yok. Yani maalesef yok arkadaşlar. Şöyle size manzarayı göstereceğim. Şurada çok güzel bir manzara var. Şöyle. Evet, manzarayı görüyorsunuz. Şurada arı kovanları falan da var. Ayaş'ın ormanları buralar. Çok güzel görüntüsü var. Meşe ağaçları var burada, pelit dediğimiz. Çoğu yer mera. Çayır mantarına baktım ama maalesef çayır mantarı da yok. İçi kızıl dediğimiz. Ama maksat gezmek tabii ki. Gezmeye devam. Gezmeye devam. Evet, burada değişik bir mantar bulduk arkadaşlar. Şöyle gösteremiyorum ama şöyle Şöyle alayım, ben göstereyim. Bu ayı mantarı arkadaşlar. Ee, şu altında süngerimsi bir yapı var. Bunu soyunca yeniliyor aslında ama e, mutfak değeri yok. Dolayısıyla ben yememenizi yine tavsiye ediyorum. Aldığım yere bırakıyorum. Ve dolaşmaya devam ediyoruz gençler. Hadi bakalım. Bıraktığım mantar orada. Evet, şurada bir kabarıklık var. Acaba ne? Heyecanla bakıyorum. Ee, bu da ayı mantarı. Maalesef gençler.
Her ayrılığında bir
Orman harika ya. Gerçekten. Yani insanlar niye sürekli böyle A V M'lere gider? Akın akın. Yani hiç anlamam. Gelin buralara arkadaşlar, doğa yürüyüşü yapın. Gezin, piknik yapın. Ama çöplerinizi orman içine atmayın yani. Özellikle sigara içen arkadaşlara da söylüyorum. Sigaranızı tam söndüğüne emin olduktan sonra hareket edin. Yoksa önümüz yaz. Maalesef orman yangını falan çıkabilir. Şöyle sakin sakin gidelim bakalım. Ormanın içinden. Yani maalesef umduğumuz mantarları bulamadık. Ama en azından gezmiş olduk. Bir hayli de yoruldum. İşin gerçeği.
Şöyle arabayı şuraya bir bırakayım bakalım. Biraz daha sağa sola biraz bakacağım. Belki bulurum birkaç bir şey. Hadi bakalım biraz daha şöyle sağa sola bakalım gençler. Ormanın içi güzel. Havada karardı. Yağmur geliyor. Yağmur gelmeden orman yolundan çıkmamız lazım. Yoksa yollar çamur olabilir. <laughs> Sonra ormandan çıkamayabiliriz. Hızlı bir şekilde şöyle bir bakayım. Belki kısmetimde birkaç mantar varsa onları bulayım. Vallahi ormanda yani mantara dair hiçbir şey yok ya. Yani bir tane kanlıca buldum, bir lepistanu da, bir de istiridye mantarı <laughs> buldum. Birkaç daha ayı mantarı gördük. Onun haricinde yani yok ya. Belki haftaya Kızılcahamam'a giderim ya. Orada mantar popülasyonu daha fazla, burada pek yok. Hadi bakalım.
Şimdi öğrenciler bana soruyor, hocam e, yarınki sınavda soru tahminleriniz var mı? Var tabii ki. Her sene olduğu gibi. T Y T zaten, T Y T'de zaten çok fazla tahmine gerek yok. beş soru var. Konu çok. E, derinlik çok. E, genelde T Y T'de tarihten biliyorsunuz ki paragrafı veriyor. Onun yorumlamasını istiyor. Tabii ufak da bir şeyler bilmenizi istiyor yani Ö S Y M. E, yapabileceğinize inanıyorum. Osmanlı'dan, İnkılap tarihinden, e, ilk Türk devletlerinden, e, İslam tarihinden birer soru bekliyorum. E, bir tane nereden gelir? E, ilk Müslüman Türk devletlerinden gelebilir. Ya da Orta Çağ Avrupa'sından bir tane gelebilir. A Y T'de e, yani bilgi soruyorlar biliyorsunuz tarihten gençler. E, orada ne sorarlar? Yine dediğim konu başlıklarından sorarlar ama e, İnkılap tarihinden e, Batı cephesinden genellikle soru geliyor. E, işte Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı ya da Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yaşanan gelişmeler nelerdir? Milat diye kodlamıştık biliyorsun ya da talim diye. Teşkilat-ı Esasiye, e, Afgan Dostluk Anlaşması, Londra Konferansı, İstiklal Marşı'nın kabulü ve Moskova Dostluk Anlaşması diye. E, bunu yaparsınız diye tahmin ediyorum. İşte aşağıdakilerden hangisi Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yaşanan gelişmelerden değildir diye bir A Y T'de bilgi sorusu gelirse e, yaparsınız diye tahmin ediyorum. E, Mustafa Kemal hangi savaştan sonra e, ordunun başına e, geçmiş ve başkomutan olmuştur? E, Eskişehir ya da Kütahya Eskişehir e, muharebelerinden sonra biliyorsunuz ki başkomutanlık kanunuyla Mustafa Kemal ordunun başına geçiyordu. Mustafa Kemal peki ne zaman askerlik mesleğinden e, istifa ediyordu ve sivil bir vatandaş olarak milli mücadeleyi e, devam ettiriyordu? O da biliyorsunuz ki Amasya Genelgesi'nden sonra e, askerlik mesleğinden istifa ediyordu ve Erzurum Kongresi öncesinde sivil vatandaş olarak e, milli mücadeleyi sürdürüyordu. E, peki Mustafa Kemal hangi savaştan sonra e, E, Mareşal rütbesine yükselmiştir. Onu da biliyorsunuz ki Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mareşal Mustafa Kemal oluyordu meclis kararıyla. E, Büyük Taarruz'dan sonra ise Fevzi Çakmak Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ikinci Mareşalı oluyordu arkadaşlar. Zaten Türkiye Cumhuriyeti tarihinde iki tane Mareşal var. Peki milli mücadele döneminde Batı cephesinde e, ilk ve tek yenilgimiz hangisi? Kütahya Eskişehir Savaşları tabii ki. Onu zaten biliyorsunuz. Ee, onun haricinde e, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıhta bütün vatandır. Mustafa Kemal bu sözü Sakarya Meydan Muharebesi'nde söylüyordu. Yani Mustafa Kemal'in sözlerini Ö S Y M soruyor genellikle. Bunun haricinde Mustafa Kemal'in söylediği sözlere şöyle bir bakacak olursak gençler, e, ne olabilir? Çanakkale cephesinde ben size taarruz etmeyi değil ölmeyi emrediyorum. Ben, pardon, ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum emrini Çanakkale cephesinde vermişti Kara Savaşları'nda. Yine Kara Savaşları'nda e, süngü tak yere yat emrini e, Çanakkale Savaşları'nda vermişti. İşte milli mücadele döneminde hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıda bütün vatandır. Sakarya Meydan Muharebesi. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra ise e, İsmet İnönü'ye siz orada yalnızca düşmanı değil milletin maküs talihini de yendiniz sözünü İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra çektiği telgrafta söylemiştir. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri sözünü ise Büyük Taarruz'da Dumlupınar Meydan Muharebesi'nde söylemiştir Mustafa Kemal. Ee, daha sonra e, Mustafa Kemal'in sözleri ne vardı? Hatırlayayım. İşte Mustafa Kemal'e suikast girişiminden sonra benim naciz vücudum elbet toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünde bu gelişmeden sonra söylemiştir. Genellikle Mustafa Kemal'in sözleri kısaca böyleydi. Buradan bir soru bekliyorum işin açığı gençler. Yaparsınız siz ya. Sonra e, Mudanya Ateşkes Anlaşması sorulabilir. Yani İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan ele geçiriliyordu biliyorsunuz. İsmet İnönü e, katılıyordu Mudanya Ateşkes Anlaşması'na. Ve e, Lozan Barış Anlaşması'na da bundan dolayı yine İsmet Paşa gönderiliyordu Mustafa Kemal tarafından. E, yalnız Mudanya Ateşkes Anlaşması veya Lozan'a e, Rauf Orbay da katılmak istiyordu ama Mustafa Kemal göndermiyordu. Niye? Çünkü Rauf Orbay Mondros'u imzalayan kişi olduğu için ona e, güvenmiyordu bu konuda. E, askeri olarak güveniyor ama siyasi olarak güvenme, güvenmediği için.
Sonra e, kapitülasyonlar nerede kaldırılmıştır? E, Lozan Barış Antlaşması'nda kaldırıyoruz arkadaşlar. E, ilk kapitülasyonları Venediklere vermiştik Osmanlı Devleti zamanında. Daha sonra Fransa'ya vermiştik. Daha sonra bütün devletlere veriyorduk. Bunun sonucunda Duyun Umumi, Duyunu Umumi İdaresi kuruluyordu. Osmanlı'yı iflas ettikten sonra. Bu da İstanbul'da kuruluyordu. Biliyorsunuz ki. Sonra ne sorulabilir? Misak-ı Milli sorulabilir arkadaşlar. İşte Misak-ı Milli sınırlar içerisinde olmamıza rağmen e, alamadığımız yerler Musul ve e, Batum. Batum Moskova Antlaşması'nda, Musul'da bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nda maalesef kaybediyorduk arkadaşlar. Sonra ne soralım? At Deresi'ne geldik bu arada arkadaşlar. Buraları biliyorsunuzdur. Ayaş'tan aşağı böyle saldım kendimi, iniyorum. Ee, burası At Deresi. Mevki ormanlık arazi. Ee, mantara baksam mı acaba ya? Ne diyorsunuz? Şöyle. Sonra ne sorulabilir? Osmanlı tarihinden tabii soru gelebilir arkadaşlar. Özellikle yükseliş ıslahatlar, ıslahatlar döneminde. Oradan genellikle bir soru soruyorlar sağ olsunlar. Sekirtmiyorlar. İkinci Mahmut ıslahatları, üçüncü Selim ıslahatları. Vakayı Hayriye nedir? Bunu sorabiliyorlar bazen. Sorabilirler. Vakayı Vakvaki ile Vakayı Hayriye'yi karıştırmayın arkadaşlar. Vakayı Vakvaki Çınar vakasıydı biliyorsunuz. Vakayı Hayriye Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıydı. Mustafa Kemal'in ilk başarısı, ilk askeri başarısı Trablusgarp Savaşı'ydı. İlk uçağın kullanıldığı savaş Trablusgarp Savaşı. İtalyanlar tarafından kullanılıyordu. Daha sonra böyle A Y T tarzı detay bilgilerden aklıma geldikçe ilk Türk devletlerinden sorulabilir arkadaşlar. İlk Türk devletleri Asya'nın işte Metehan onluk sistemi buluyordu biliyorsunuz. Kara Kuvvetleri e, kur, bizim kuruluş tarihi milattan önce iki yüz dokuz yılında. Deniz Kuvvetleri de Çaka Bey'in, e, Çaka Beyliği'nin kurulma tarihiydi. E, ilk Türk devletlerinden başka Uygurlardan soru geliyor. Kültürel özelliklerinden. Çünkü Mani dininden dolayı asimile oluyorlardı biliyorsunuz. Barut, matbaa, pusula, hareketler sistemi, bunlar hepsi Uygurlarda vardı. Başka ne sorarlar? Tapates halı ve kilim dokumasıydı. Frigler ilk çağ uygarlıklarından hatırlayalım. Hammurabi kanunlarından belki T Y T'de bir paragraf sorusu gelebilir. Ee, bunun haricinde Hititlerden gelebilir belki. Anallardan gelir.
Mısır'dan gelebilir. Mısır'da işte e, icatların doğuşu nasıl olmuştur? Neyden dolayı? İhtiyaçlardan dolayı oluyordu biliyorsunuz. Güneş takviminin icadı falan. E, resimli yazı, hieroglif Mısır'da ortaya çıkıyordu. Başka nereden soru gelir? İslam tarihinden işte Bedir, Uhud, Hendek Savaşları, Hazreti Peygamber dönemi, e, Dört Halife dönemi, Emeviler, Abbasiler, bunlar önemli. E, İspanya'da kurulan devletler Endülüs, Emevi, Beni Ahmer devletleri vardı biliyorsunuz. Buradan soru yine gelebilir. Sonra e, konular neydi başka? Çağdaş Türk Dünya tarihinden e, bugüne kadar soru gelmedi. Müfredata bu sene eklendi ama biz tamamen işledik biliyorsunuz gençler. E, buradan size soru gelebilir. E, yaparsınız diye tahmin ediyorum. İkinci Dünya Savaşı ve sonrası zaten Çağdaş Türk Dünya tarihi biliyorsunuz. Çok zor bir konu değil aslında. Kolay bir konu da değil. E, genelgeler, kongreler, Amasya Genelgesi'ni genellikle pek atlamıyorlar. E, İşte e, genelgeler, kongreler döneminde çıkarılan gazeteler, Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye, Temsil Heyeti Ankara'ya geldikten sonra da Hakimiyeti Milliye Gazetesi ve Anadolu Ajansı kuruluyordu biliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Aklınızın bir kenarına yazın bakalım gençler. Bu dediğim yerlerden soru gelirse e, <laughs> çok iyi. Hepsini yaparsınız diye tahmin ediyorum. E, inşallah e, güzel güzel yaparsınız. Güzel sonuçlarla gelirsiniz yanımıza. E, yolunuz, bahtınız inşallah açık olsun gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Adım adım düştüm bu aşka, beni yoldan döndüremezsin.
Gençler on beşte on beş yapana yemek ısmarlıyorum.
Işık yüzlüm bu defa başka, bu ateşi söndüremezsin.
İçecek de dahil. <laughs>
Hasret beni aşktan sayıldı, sarıl bana yalnız değilsin. Nikahımız kalpte kıyıldı.